Aziz vatandaşlarım, değerli sağlık çalışanları, hepimizi derinden etkileyen bir olay yaşadık. Doktor Rümaysa Şen mesleğine bütün zorluklarına rağmen bağlı, hayatının baharında bir arkadaşımızdı. Geçtiğimiz cumartesi günü kendisini bir trafik kazasında kaybettik. Kaza dramatikti, hepimizi sarstı. Olay Ankara Şehir Hastanesi'nde görev yapan bu gencecik hekimin nöbetini tamamlayıp hastaneden ayrılmasından iki saat kadar sonra evine dönerken meydana geldi. Annesinin şöyle dediğini öğrendik. Kahvaltıyı hazırlamıştım, onu bekliyorduk. Bu acıyı bana en derinden hissettiren anne yüreğinden gelen bu söz oldu. Rümeysa o kahvaltı sofrasına oturamadı. Doktor Rümeysalar kolay yetişmiyor. Bir hekim binlerce insan arasından çıkıyor. Bir hekimin kaybı hepimiz için büyük kayıptır. Böylesine dramatik bir olayın içimizde yol açtığı duyguları kelimeler ifade edemez. Sevgili Rümeysa'ya Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesinin ablasız bir hayatı hayal bile edemeyen kız kardeşinin, çalışma arkadaşlarının başı sağ olsun. Sağlık camiamızın başı sağ olsun. Dramatik olaylarda bir takım yanlış bilgilerin kasıt bile söz konusu olmadan doğru bilgilermiş gibi yayılması olağandır. Bir noktaya açıklık getirmek, konuyu ele almak istiyorum. Bazı kliniklerde asistan hekimlerin otuz altı saat çalıştığı durumlar olduğu maalesef gerçektir. Doktor Rümeysa arkadaşımızın kazadan önce otuz altı saat çalıştığı şeklindeki bilgi ise yanlıştır. Arkadaşımız günlük mesainin ardından nöbet tutmuş, sabah hastaneden ayrılmıştır. Olay özelinde doğru bilgi budur. Ama bu bilgi bizleri uzun çalışma saatleri gerçeğinden uzak tutmaz. Hemen, hemen belirtmek istiyorum ki biz değil otuz altı saat, yirmi dört saate varan bir çalışma süresini de insani bulmuyoruz. Sağlık Bakanı olarak bu netlikte konuşmamın dayanağını açıklayacağım.
Uzun mesailer, yoğun nöbetler asistan hekimlerimizin muzdarip olduğu eski bir sorundur. Bakanlığımızın uygulama ile ilgili yönetmeliği ise tartışmaya yer bırakmayacak kadar açık. Tıpta ve diş hekimliğinde uzmanlık eğitimi yönetmeliğinin on birinci maddesinde şu kural vardır. Uzmanlık öğrencilerinin nöbet uygulaması üç günde birden daha sık olmayacak şekilde düzenlenir. Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği'nin kırk birinci maddesinde gece nöbeti tutanlara ertesi gün görev verilmez denmektedir. Bu madde ve devamında başhekimler dinlenme süreleri konusunda ayrıca hassas olmaya teşvik edilmektedir. Biyolojik kapasitemizi zorlayacak çalışma süreleri kabul edilemez. Kaldı ki hekimlik ancak dingin bir zihin ve ruh haliyle icra edilebilecek bir meslektir. Arada en az iki gün olmadan tutulan nöbet sağlıklı bir uygulama olamaz. Fakat yönetmeliklere uymayan çeşitli faktörlere dayalı uygulamalara gidilmektedir. Bunlara da değineceğim. otuz altı saatin yirmi dört saatin ne demek olduğunu asistan olduğum yıllardan ben de biliyorum. Benim hocalarım da aynı şekilde asistanlık yıllarında yirmi dört saat, otuz altı saat ter dökmüşlerdi. Zamanla bu uygulamalara meslek disiplinin, hatta hekimlik özverisinin bir tür eğitimi gözüyle de bakılır olmuş. İhtiyaçlar mecburiyetlere yol açmış. iki bin yirmi bir yılındayız. Değişmesi gereken, yapılması gereken çok şey var. Öncelikle adil uygulamanın takipçisi olacağız. Sevindirici bir gelişmeyi yeri gelmişken paylaşmalıyım. Birçok tıp fakültesi nöbetlerin yönetmeliğe uygun şekilde düzenlenmesi için harekete geçti. Tıp fakültelerinden bir kısmının kendiliğinden aldığı bu karar inanıyorum ki yaygınlık kazanacak. Haftada ve ayda en çok kaç nöbet tutulacağı konusunda karar verici konumda olan başhekimler, hocalarımız, kıdemli uzmanlar aynı hassasiyeti gösterecekler. Mesleğimizde hocalarımıza ve kıdemlilerimize saygı etik bir şarttır.
Çünkü tıp kitabı okuyarak hekim olunmaz. Hekimlik usta hekimlerin gözetiminde öğrenilir. Bu durum doğal olarak bir ast-üst ilişkisi oluşturur. Bu ilişkinin arkadaşça bir boyut kazanabildiğini tecrübelerimizle biliyoruz. Çalışma ortamının stresini azaltmak, çalışma sürelerinde ise gençlerin enerjisini biraz da geleceğe saklamak bu arkadaşça ilişkiye bağlı. Nöbetler konusunda karar vericileri zorlayan realiteler, mecburiyetler olduğunu kabul ediyorum. Vereceğim bilgiler de bunu kanıtlıyor. Türkiye'de toplam hekim sayısı yüz seksen beş bin sekiz yüz kırk. Toplam hemşire sayısı iki yüz otuz iki bin beş yüz kırk sekizdir. Hekimlerin yüz bir bin yüz doksan sekizi Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda görevlidir. Toplam hekim sayısını ülke nüfusuna oranladığınızda bir hekime dört yüz elli yedi kişi düşmektedir. dört yüz elli yedi sayısı on yıl kadar önce beş yüz yetmiş beşti. Gelişme ne olursa olsun bugün bir hekime dört yüz elli yedi kişi düşüyor olması çok ağır bir iş yükü demektir. Bakanlığım döneminde uzman hekim ihtiyacını karşılamak amacıyla önemli bir adım atılmış, uzmanlık eğitimine başlayan hekim sayısı yedi binden on bir bine çıkarılmıştır. Sayıyı arttırmak için nitelikli eğitim kliniklerinin sayısını arttırma çabası içindeyiz. Hekim başına düşen kişi sayısını makul düzeylere indirmemiz, çalışma sürelerini azaltmamız, mesleğine girecek gençlerin önünü açmamıza da bağlıdır. Aile hekimliği sisteminin güçlendirilmesi, iyileştirme çabalarının bir parçasıdır. Şiddet, başta hekimler olmak üzere sağlık çalışanlarının hayati sorunlarından biridir. Fiziki veya sözlü saldırı dışında kalan kimi faktörlerin şiddetin görünmeyen bileşenleri arasında yer aldığını ise son derece iyi biliyorum. Kabul edilemez bazı olaylara rağmen halkımızın hekimlerine, tüm sağlık çalışanlarına öteden beri duya geldiği saygıyı duyduğuna inanıyorum. Arkadaşlarımın da bundan kuşkusu olmamalıdır.
Sağlık çalışanlarına insani olmaktan tamamen uzak davranışları gösterenler, diğer ortamlarda da aynı yanlışların içinde olan kişilerdir. Bu kişilere karşı yasanın gücüyle birlikte toplumun desteğine de ihtiyacımız var. Sağlık çalışanına şiddet uygulayanı dışlamak toplumun bir erdemi olacaktır. Salgın şartlarından uzaklaştıkça çok yönlü iyileştirme için sağlam adımlar atacağız. Sağlık hizmetinden yararlanmanın ahlakını, usulünü, kuralını toplumca konuşacağız. Bu toplum bu ahlakı kendisi üretmiş, yüceltmiştir. Sağlık çalışanları acil sorunlar yanında ekonomik sorunları her ne kadar geri plana atmışsa da bu sorunlarla yakından ilgileniyorum. Hekimlerin özlük haklarını iyileştirme çalışmamızın kısa zaman zarfında sonuçlanması için gayret ediyorum. Ek ödemenin çalışanlarımız arasında hakkaniyetli bir şekilde dağılımını da sağlayacağız. Sabit ek ödemenin maaşa eklenmesini temin edeceğiz. Atama bekleyen arkadaşlarımız var. Mesleğe adım atmak için sabır göstermenin zorluğunu anlıyorum. Beklentilerini ısrarla gündeme getirmelerini azimlerinin işareti kabul ediyorum. Milletimizin, devletimizin kendilerine ihtiyacı var. Atamaların mülakat olmadan puana göre yapılmasını sağlayacağız. Fakat unutulmamalı, devlet kararlarını tüm hazırlıklarını tamamlayarak sonuçlandırır. Arkadaşlarımız atamaların şartların hazır olduğu en erken tarihte yapılacağından emin olsunlar. Aziz vatandaşlarım, şimdi izninizle Bilim Kurulu toplantısında ele alınan konularda varılan sonuçları maddeler halinde paylaşmak istiyorum. Bir, ikinci doz aşı ile üçüncü doz aşı arasındaki sürenin uzatılması antikor düzeyini düşürmekte, aşının koruyuculuğunu azaltmaktadır. Bilim Kurulu zamanı gelen üçüncü doz aşıların aksatılmadan yapılmasını ısrarla önermektedir. Dünkü verilere göre iki milyon sekiz yüz yedi bin yedi yüz on altı kişi yaptırması gereken üçüncü doz aşısını henüz yaptırmamıştı.
iki. iki bin on dokuz yılına göre iki bin yirmi yılında hayatını kaybeden gebe sayısında yaklaşık yüzde elli ikilik bir artış var. Bu yılda seyri geçen yıla benzer sürüyor. Geçen yıla kıyasla yaklaşık yüzde elli daha fazla anne adayını Covid on dokuz sebebiyle kaybettik. Daha önce yaptığımız çağrıya rağmen maalesef halen gebelerde aşılanma oranı oldukça düşük. Kayıplarımızın arkasında en belirgin sorun gebelerin aşılanma oranının düşük olması. Covid on dokuz sebebiyle kaybettiğimiz gebelerin yüzde doksan dokuzu aşısızdır. Bilim Kurulumuz bir kez daha anne adaylarımızı aşı olmaya ve aşılarını tamamlamaya davet ediyor. üç. Aşının etkisini salgının seyrinde açıkça görebiliyoruz. Dikkat edecek olursanız haftalardır yüksek yeni, yeni vaka sayıları görüyoruz. Ancak önceki dönemlere kıyasla önemli bir fark var. Yeni vaka sayıları hızlı tırmanışlar şeklinde zirveler görmüyor. Günlük vaka sayılarımızı gösteren grafikler adeta tepesi kesilmiş bir dağ gibi yatayda seyrediyor. Belki önemli düşüşler henüz görmedik ancak dramatik ve ani yükselişler de görmüyoruz. İşte bunu sağlayan aşıdır. dört. Aşı sayesinde günlük vaka sayılarının kontrol edilemez şekilde artışı engellendi. Çok yakında günlük vaka sayılarının düştüğünü de göreceğimizi değerlendirdik. Bunu başarmanın yolu ise vakti gelen hatırlatma dozlarının yapılması ve topluca yüksek oranda aşılı olmaktır. beş. Yerli aşımız Turkovac'ın seri üretime geçmesi için gönüllülere ihtiyacı var. Hatırlatma dozunun zamanı gelen on sekiz elli dokuz yaş arası sağlıklı vatandaşlarımızı kendi aşımız, kendi gücümüz için gönüllü olmaya davet ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.